Aktif, dinamik, inisiyatif sahibi, hızlı, lider, yönetici. Koç burcu erkeği. Bir komutan edasında olabilir ve yönetme arzusu ruhunda vardır. Hızlıdır. Bir süreci tamamladığında diğerine geçmekte zorlanmaz ancak her şeyi çabuk tüketen ve çabuk sıkılan bir yapıya sahiptir. Sakin ve sabırlı bir eş veya ortak ararlar. Koç burcu kadını. Erkeksi özelliklere sahip, güçlü ve mücadeleci kadınlardır. Harekete geçmekten korkmaz, cesur ve girişimcidir. Ne istediğini bilir ve hızla kavuşmak ister. Sabırsız ve aceleci özellikleri hata yapmasına neden olabilir. Tarzı: canlı renkler, cesur kıyafetler, erkeklerde sert ve maço, kadınlarda ise erkeksi ancak seksi giysiler. Anlaştığı burçlar: Aslan, Yay, Terazi. Anlaşamadığı burçlar: Oğlak, Kova, Balık. Olumlu yönleri: hızlı, girgin, rekabetçi, gözü pek, mert, güçlü, hevesli, kararlı, inatçı, çalışkan. Olumsuz yönleri: sabırsız, çocuksu, aceleci, tez canlı, bağımsız, sert, açık sözlü. Aşık Koç. Koç burcu ilişkilerinde her şeyden önce samimiyet ve dürüstlük arar. Yalandan, dolandan, dolambaçlı, karmaşık yollardan asla hoşlanmaz. Düşündüğünü olduğu gibi söyler, kırıcı olabileceğini hiç düşünmez. Göründüğü gibidir, yanıltmaz. İlişkilerde hızdan, çabuk sonuç almaktan hoşlanır. Olmayacağını anladığında kararını hemen verir, bir sonraki ilişkisine geçer. Meydan okumaktan ve rekabetten hoşlanır. Anne Koç. Duygularını göstermekte zorlanır, duygusallık sergilemekten hoşlanmaz, kaçınır. Ancak eğlenceli, canlı, enerjik, oyuncu bir annedir. Çocuğuyla kısa ancak kaliteli zaman geçirmesini bilir. Çalışmaktan çocuğuna ayıracak zaman bulamayabilir. Baba Koç. Şen, şakrak, eğlencelidir. Kız çocuklarının gözdesidir. Oğullarıyla futbol, konsol oyunlar gibi her şeyi oynayabilir. İşkolik olabilir. Fazlasıyla açık sözlü olması, düşündüğünü olduğu gibi söylemesi çocuk kalbine sert gelebilir. Çocuk Koç. Anne, babasını epeyce yorabilir. Ancak zekidir, muziptir, şeytan tüyü vardır. Fiziksel aktivitelere meraklıdır. Arkasından epeyce koşturabilir, korkusuz, temkinsiz, sabırsız ve acelecidir.